Hayy alel felah.
Han kapısı açılıyor.
Sultanım, bir atlı var dışarıda, ben bu handa kalacağım diyor.
Geliyorum. Ne istiyorsun yabancı? Dileğin nedir?
Bu handa konaklamaya geldim.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Burası han değil, benim sarayım.
Senden evvel burada kim vardı?
Babam.
Ya ondan evvel?
Ondan evvel onun babası.
Ondan da evvel?
Onun babası herhalde.
Bu kadar insanın konup göçtüğü yer han değildir de nedir? Ama istemezsen sen bilirsin.
Hey! Hey bekle! Bekle, geliyorum.
İçine sığmıyor ki hayali ve sevdası. İstiyor paylaşmayı, manevi duyguları.
Hancı başlıyor.
Merhaba, ben Senai Demirci. Hancı'yı dinleyiniz. Ama yolcu olduğunuzu unutmadan.
Hancı var diyor.
Hancı, hancı!
Efendim, hayırdır? Bir durum mu var?
Hana gel, konuklar bekliyor.
Hancı başlıyor.
Usul usul çağlıyor maneviyat pınarı. Şimdi susalım artık. Başlıyor bizim hancı.
Hancı!
Hancı başlıyor.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı var diyor.
Bütün hususiyetleriyle açık, güneşli ve sıcak bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz Buhan'ın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 24 Mayıs 2022 Salı gününü gösterdiği Lahza'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının anına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak ve akabinde bölümleri izleyip fikirlerinizi, görüşlerinizi en güzel ifadelerle yapıcı bir şekilde bölümlerin altındaki yorum kısmına yorum yazmayı, bu bölümlerin YouTube televizyon dünyasında daha üst sıralarda yer almasını sağlayacak like tuşuna da basmayı unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bize her daim desteklerini veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina 0212 519 53 89 Halı kenarı overlock makinesi. Telefonla bize ulaşabilir, sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz.
10 yıl yedek parça temini, %100 yerli üretim. www.kanmak.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Bölümlerimizin kısa ve öz olması hasebiyle az konuşma çok icraat mantalitesiyle dilerseniz hemen programımızın ana can damarı olan Hancı'nın Bohçası'na geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Hancı'nın Bohçası 205. bölümde yayınlamak üzere elimizi bohçamıza attık ve bugün çıkan hikayemiz sevgili peygamberimizin üstün meziyetleri inşallah olacak. Yine iki bölüm üzere yayınlayacağız. Bugün ilkiyle inşallah huzurlarınızda olmak istiyorum. Olur ya insanlık hali. Eğer dilimiz sürçer ise şimdiden affola diyelim. Hikayemize geçmeden önce dilerseniz bu bölüme destek veren Gülısı Kombi Servisi'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Konu kombi olunca Gülısı Kombi Servisi 0212 698 0999 GSM 0535 234 98 29 Sefaköy. Bir telefon kadar yakınız. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Sevgili Peygamberimizin üstün meziyetleri. Sevgili Peygamberimiz amcası Ebu Talib'in şefkat kanadı altında büyüyor, çocukluk çağını bitirmek üzere bulunuyordu. İbni Haldun'un da dediği gibi Ebu Talip Peygamberimize güzel bir velilik ve hamilik yapıyor. Onu cahiliyet devrinin kötülüklerine bulaştırmamak için büyük bir ihtimam gösteriyordu. Zaten Yüce Allah Celle Celaluhu da onu cahiliyet devrinin her türlü kötülüklerinden nefret duyacak kabiliyette yaratmıştı. Sevgili Peygamberimiz çocukluk çağını bitirdiği zaman yiğitlik ve insanlık bakımından insanların en üstünü, ahlak güzelliği bakımından en seçkini, soy sop bakımından ise en şereflisiydi. Konuya, komşuya karşı insanların en iyi davranışlısı, sakinlik ve yumuşaklıkta en ulusu idi. Doğru sözlülük ve güvenilirlikte insanların en başta geleni, kötülüklerden en çok sakınanı ve uzaklaşanıydı. Yüce Allah Celle Celaluhu her iyiliği, her üstün meziyeti onda toplamıştı.
Bunun için kavmi arasında en çok El Emin diye anılırdı. Bugün günümüzde El Emin diyebileceğimiz insanlar çok fazlasıyla azaldı. Çünkü fitne, fesat kurumu oldukça fazlasıyla günümüz dünyasında çalışılıyor. Bugün en değerli alimlere dahi dil uzatan insanlar grubu fazlasıyla oluşmakta. Bu biraz sakıncalı bir durum. Geçenlerde yaşadığım için bunu bugün programda da söyleme ihtiyacını hissettim. Allah öyle insanları ıslah eylesin, hidayete erdirsin inşallah. Sevgili Peygamberimiz hiçbir zaman putlara tapmadığı gibi içki de içmemiştir. Peygamberimiz putlar için yapılan törenlere, şenlik ve bayramlara da katılmazdı. Bugünlük hikayemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelecek bölümde Allah nasip ederse ikinci ve son bölümüyle inşallah karşınızda olacağız.
Hancının bohçasından.
Bugün bilmeden veya bilerek aramızda günümüz dünyasında evini, ocağını, işlerini putlaştıran fazlasıyla insanlar grubu var. Puta tapar hale geldiler, Allah muhafaza. Resim sevdası, put sevdası oldukça fazla. Aman diyelim, bu tehlikeden kendimizi oldukça sıyrılalım. Geri planda duralım. Bu tarzdaki putperestliğe veya diğer tarzdaki maalesef Batı dünyasının bize empoze ettiği yanlış argümanlardan kendimizi uzak tutalım inşallah. Allah'ın emir ve yasak çerçevesinde her daim hayatımızı idame edelim inşallah. Rabbim bizi cenneti kazanan mümin salih kullarından eylesin inşallah. Şimdi sırada Enes Malik var. Bakalım Enes Malik bugün bize hangi güzel hadis-i şerifle seslenecek? Dilerseniz Enes'i hep birlikte izleyelim.
Annesine tenis başlıyor.
Ben Enes Dikmen. Sizinle güzel bir hadis paylaşacağım. Kimse rızkını bitirmeden ölmez. Fakat rızkınızı iyi yerlerde arayınız.
Enes Malik'ten sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi ve sonrası olmayan, tüm canlı cansız bütün mahlukatı yoktan var eden, varlığın tek sahibi, tek yaratıcısı, tek bir olan Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hayat bir yol, dünya bir han, ölüm her an yakamızda, an be an.
Hancı sona erdi.
Hancısız olmaz.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı verdi.
Bir saattir başında bekliyorum ihtiyar. Namazın bitmez mi senin? Kalk çabuk, camiyi kapatıyorum.
Hancı sona erdi.
Ben burada sabahlasam.
Hadi yürü. Bu camiyi İbrahim Ethem yaptırdı. Her gelen kılıksız burada sabahlasa han olur burası. Hadi hadi kendine başka bir yer ara.
Han kapısı kapanıyor.
Hayya alas-salah.